otuz Temmuz'da doğanların spiritüel özellikleri, cesur ruh ve ruhsal aydınlanma. Merhaba, ben Selçuk Çetiner. otuz Temmuz'da doğanlar, güçlü bir iradeye, ilham verici bir karizmaya ve ruhsal bir farkındalığa sahip bireylerdir. Onlar için hayat, kendi yollarını inşa etmek ve başkalarına rehberlik etmek için bir fırsattır. Doğuştan gelen enerjileri ve yüksek özgüvenleri sayesinde, bulundukları ortamda hemen fark edilirler. Ancak, gerçek güçlerini keşfetmeleri için kendilerini sadece dış dünyaya değil, iç dünyalarına da yönlendirmeleri gereklidir. Bu bireyler, doğal bir liderlik enerjisine sahiptirler. İnsanlar onlara güven duyar, çünkü kararlı, güçlü ve net bir duruş sergilerler. Ancak, bazen fazla baskın olabilir ve çevrelerindekileri kendi düşüncelerine uymaya zorlayabilirler. Gerçek liderliğin, insanlara yol göstermek ama onların seçimlerine de saygı göstermek olduğunu öğrenmeleri önemlidir. otuz Temmuz doğanlar, büyük vizyonlara ve geniş bir hayal gücüne sahiptirler. Hayatta küçük düşünmezler, her zaman büyük projeler, büyük değişimler ve büyük amaçlar peşinde koşarlar. Ancak, bazen anı kaçırabilir ve hep geleceğe odaklanarak yaşamanın keyfini unutabilirler. Şimdiki anı takdir etmek ve hayatın sunduğu küçük mutluluklara açık olmak, onların ruhsal gelişiminde kritik bir adımdır. Duygusal olarak, derin, tutkulu ve sadık bireylerdir. Sevdiklerine karşı cömert ve koruyucu bir tavır sergilerler. Ancak, bazen fazla sahiplenici olabilir ve ilişkilerinde fazla beklenti içine girebilirler. Gerçek sevginin sadece vermek değil, karşılıklı büyümeyi ve desteklemeyi de içerdiğini anlamaları önemlidir. İlişkilerinde bağımsızlık ve bağlılık arasındaki dengeyi kurmak, onların ruhsal yolculuğunda önemli bir gelişim alanıdır. Bu bireyler, özgürlüklerine büyük önem verirler. Kendi kurallarına göre yaşamayı severler ve kısıtlanmaktan hoşlanmazlar. Ancak, bazen fazla bireysel olabilir ve insanlarla duygusal bağ kurmakta zorlanabilirler. İnsanlarla daha derin bir bağ kurmayı ve sadece başarıya odaklanmak yerine, insan ilişkilerinin de ruhsal büyüme açısından değerli olduğunu fark etmeleri gereklidir. Spiritüel olarak, bilgelik, içsel güç ve ruhsal farkındalık konusunda doğuştan gelen bir yetenekleri vardır. Astroloji, metafizik, enerji çalışmaları ve ruhsal öğretiler onların ilgisini çekebilir. Özellikle içsel bilgeliğe ve ruhsal aydınlanmaya ulaşma konusunda güçlü bir arayış içindedirler. Ancak, bu bilgileri sadece teorik olarak öğrenmek yerine, günlük hayatta uygulamaya koymayı öğrenmeleri gereklidir. Bilgi, yalnızca uygulanarak gerçek bir güce dönüşebilir. Bu bireylerin en büyük karmik görevi, özgüven ve tevazu arasındaki dengeyi sağlamaktır.
Ne kadar güçlü ve etkileyici olsalar da, bazen geri adım atmayı ve başkalarına alan tanımayı öğrenmelidirler. Gerçek güç, başkalarını yönetmek değil, onların kendi yollarını bulmalarına rehberlik etmektir. Semboller ve spiritüel bağlantılar. Sembol, alev ve güneş içsel parlaklık, liderlik ve ilham enerjisini temsil eder. Element, ateş tutku, kararlılık ve hareket enerjisini simgeler. Spiritüel hayvan, kartal yüksek bilinç, özgürlük ve vizyon ile ilişkilidir. Şanslı renk, kırmızı ve altın cesaret, ruhsal güç ve enerjiyi simgeler. Mantra, özgünlüğümü keşfediyor, ışığımı dünyaya yayıyorum. Hayatlarındaki en büyük ders. Bu bireyler için en önemli ruhsal ders, güç ile tevazu arasındaki dengeyi sağlamaktır. Ne kadar liderlik vasıflarına sahip olsalar da, insanlara baskı yapmak yerine onları desteklemeyi öğrenmelidirler. Başkalarına yol gösterirken, onların özgür iradelerine de saygı duymaları önemlidir. otuz Temmuz doğanlar, liderlik yetenekleri, yaratıcı güçleri ve ilham verici enerjileriyle dünyada büyük bir etki yaratabilecek bireylerdir. Ancak, ruhsal yolculuklarında sadece dış dünyaya değil, iç dünyalarına da yönelmeli ve içsel huzurlarını korumayı öğrenmelidirler. Eğer bunu başarabilirlerse, hem kendileri hem de çevreleri için büyük bir dönüşüm yaratabilirler.